Herkese merhaba oyunseverler. Bugün sizlerle beraber Meow iyi oynuyoruz. Hemen başlayayım. Kedi savaşları diye de geçiyor. Böyle oynatıyoruz kedimizi. Arenada son kalan kazanacak. Pati var. Pati ile adamlara uçuyoruz. Belki biliyorsunuzdur. Bu oyunu yani iyi oynuyorum ya. Güzel oynayabiliyorum. Ya niye çekilmiyorsun? Değişik misin? Arada kaynadım var ya. Farkında olmadan adam öldürüyorum. Arkadaki. Senin yüzünden. Evet. Birinciliğimiz geldi. Evet. Yeni bir maç. Kim öldürsem? Hızlı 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 hızlı. Bak sen kaş... Ah be. Neyse. Birini öldüreceğiz ama kimi? Dur. Ya var ya, kilimi çaldı ya. Sırf kilimi çaldı ya. Ben vurdum, o ona çarptı. Oha. Ölüyordum. Kendi kendimi öldürüyordum. Ben şu patiyi şu adamı atacağım ama. Oho, çok arada kaynıyoruz be. Neyse, şans attık ama. Adam öldürecek beni. At. Hadi bakayım. Kardeş. Oho. Ben de otururum. Oğlum çeksene ya. Adam sevdi ha. Çıkmaya da çalışmıyor. Bir yıl sürecek mi böyle? Yıllar sonra. Ya. Çıksana ya. Hadi. Abi ya.
Çıkmıyor. Çıksana ya. Kendimi öldürsem mi? Çık çık. Kendimi öldürüyorum abi. İmkansız ki, adam oraya oturmuş. Hemen yeni bir maça girelim. Direkt bir adam öldürmem lazım. Şuraya dalsam var ya. Efsane olacak diyecektim de. Cık, olmuyor ya. Burada pati işe yaramıyor. Şimdi gel bakayım. Kaçıyor ya. Kayıyor. Gel lan, gel lan. Abi yok ya. Ben şunu öldüreceğim. İnat ettim. Sen şunu öldür. Ne oldu kardeşim? Yani evet. Hemen gelelim. Şöyle. Ya abi ya. Kaymayacaktım orada. Rolando değil de Ronaldo olmasın o. Adı mı öyle? Anlamadım ki. Şu adam benim sayemde öldürüyor. Hop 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 yavaş. Abi bu ne ya? Öyle öyle. Dur abi. Adamların hepsi kaşındı. Aa, hiçbir şey yapmadım. Boş. O ne kadar saçma bir şeydi ya. Şurada adamı öldürecektim ama. Al lan.
Şuraya girdim mi güzel olacak. Ya o benim de. Ne oldu kardı? Ay! Korktum var ya. Hop, hop. Kolay. Evet. Bu oyun kolay ya. Biraz daha zor yapsınlar. Güzel olacak da. Dur. Arkasında adam varmış. Köşelerde kimse yok mu ya? Tamamdır. Biraz daha köşede olsaymış daha iyi olacak da. O bende. Şuraya bir tane kedi. Tamam, buradan ölmeyiz. Üçlü combo yapacağım diyecektim de. Gerek kalmadı. Evet. Yeni bir maç. Herkes aynı giyinmiş. Ben ne? O da bende. Tamam, ilk iki kişi bende. yedi kill yapmaya çalışalım mı? Dur. O, onu da ben öldürdüm. Hop oğlum. Sen ne yapıyorsun? Peter. Gerek kalmadı. Adam benim sayemde. Sen kim? Kilimi çalmak. Hayatta olmaz. Ee, kim dedi onu ya? Bilmem. dört kill almışız. Püh. Hemen şuraya doğru. Koş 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 koş. Koştum zaten. Yani daha ne kadar koşabilirim ki? Alın. Loma.
Jessica Paul. Jessica mı öldü? Yok, ölmemiş. Kim öldüğünü bilmiyorum. Tony. Kurbanım sensin. Ya otomatik olsa adama direkt uçsam. Hangi adam olduğunu da bilsek. <laughs> Ha, kill çaldım. Bayağı kill çaldım. Kaç kill oldu ya? Oğlum aranızda kavga etmesenize ya. Bak buraya otururum. Biraz fazla büyüyeyim. Evet. Hemen son bir maçımız, maçımıza girelim. Şöyle arada... Aa, ben kaç kill aldığıma bakacaktım. Görmedim. yedi olmuştur ya. Dur şöyle şuraya şuraya şuraya. Neyse. Gerek kalmadı. Hayır, hayır. Ah. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın.